Altın fiyatları ve altın satın almak (A). Son günlerde altın fiyatlarını takip ediyor musun? B. Evet, her gün bakıyorum (Yine yükselmeye başlamış) A. Aynen (gram altın neredeyse her hafta yeni bir rekor kırıyor) B. Ekonomik belirsizlik olunca insanlar altına yöneliyor tabii (A). Doğru (Gram, Ben biraz birikim yapmayı düşünüyorum (Altın almak mantıklı mı sence? B. Uzun vadede altın her zaman güvenli ama alırken doğru zamanı beklemek lazım (A). Bir de kuyumcu mu yoksa bankadan mı almak daha iyi, ona karar veremedim (B). Fiziki altın almak güzel ama saklama derdi var. Banka daha güvenli oluyor (A). Haklısın (Biraz araştırıp ona göre karar vereceğim) B. Ne yaparsan yap acele etme. Altın işi sabır ister.